Hak-İş Genel Başkan Vekili Sayın Osman Yıldız gün ortasında bizlerle birlikte. Sayın Yıldız, gün ortasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür
Sağlıklı günler efendim. Öncelikle 23 Nisan'ı konuşacağız ama size genel bir soru sormak istiyorum. Koronavirüsle mücadele kapsamında işvereni ve işçiyi ilgilendiren önemli ek paketler açıklandı, belirtildi, açıklamalar yapıldı. Öncelikle bu paketler yeterli mi? Eksik gördüğünüz noktalar var mı? Sizden genel bir cevap alalım.
Öncelikle bu paketlerin hayata geçirilmesi önemli bir aşama. Daha önceden de belirttiğimiz üzere hükümetimizin süreçteki sorunları giderme adına bir gayretinin sonucu. Bu pakette iki boyut var. Birincisi kısa çalışma ödeneğinin kolaylaştırılmasına ilişkin atılan bir adım söz konusu. Bunu önemli ve olumlu buluyoruz. Ancak fesihlerle ilgili beklentilerimize uygun bir düzenleme oluşmadı. Fakat fesihlere karşı ve ücretsiz izinlere karşı bir önlem alınma gayreti olmuştur. Bu gayretin olması önemli fakat bizim konfederasyonlar olarak <clears throat> beklentilerimizi tam olarak yansıttığını söylemek mümkün değil. Bizim ücretsiz izine çıkartılanlara ilişkin de düzenlemenin kısa çalışma ödeneğine bağlı düşünülmesi gerektiğini düşündüğümüz bir konuydu. Bu konuda istediğimiz adım atılmadı. Fakat biz buna karşılık kanunun yasalaşmasının hemen ardından bir açıklama yaparak fesih, kısa ücretsiz izine çıkanlara yönelik istismar edilmemesini isteyen bir açıklamamız olmuştur. Bunu önemsiyoruz. İşveren etmeyeceğini ve herkesin aynı gayret içerisinde olacağını düşünüyoruz. Fakat yine de biz böyle bir istismar durumuna karşı konfederasyon olarak bir uyarıda bulunmak istedik ve bu uyarımızı da yapmış bulunuyoruz.
İşten çıkarma yok ama ücretsiz bir izin var. Burada işçinin maaşı da yok oluyor gibi. Bununla ilgili sizin de tabii ki ek olarak düzenlemeler ve bununla ilgili tedbirlerin alınmasını istiyorsunuz. Değil mi Sayın Yıldız?
Evet, ek olarak istiyoruz çünkü biz bütün sorunun kısa çalışma ödeneği kapsamında olmasını istiyoruz. Çünkü paralel olarak böyle bir imkan verilmesi kısa çalışma ödeneğini kullanmaktan vazgeçmeyi ya da kullanamayanların ücretsiz izine çıkartma yoluyla yaygın bir uygulamaya girişeceği endişesini taşıyoruz. Dolayısıyla biz bu iyi niyetli girişimin kapsamının genişletilerek bütün sorunların kısa çalışma ödeneği kapsamında ele alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi zor şartlar altındayız. Tabii ki bu zor şartlardan geçiyoruz. Önümüzdeki günlerde neler bekliyor bilmiyoruz ama 2 gün sonra 23 Nisan. <clears throat> Öncelikle 23 Nisan'ın bir önemini sizden alalım. 100. yılını, bağımsızlığımızın 100. yılını kutlayacağız. Meclisimizi kutlayacağız. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Meclisimizin 100. kuruluş yıl dönümünü kutlayacak olmanın heyecanını ve sevincini yaşıyoruz. Bu son derece önemli. Bizim milletimiz her zor dönemde kendisine bir devlet kurmayı başarmış. Bunun için 16-17 tane devleti zor zamanlarda kurup yaşatmayı, geliştirmeyi başarmış bir milletiz. Bundan 100 yıl önce de aynı şey olmuştu. Bütün dünyanın Türkiye'ye saldırdığı bir noktada yine Türkiye bir çıkış yolunu bularak, bir mücadele vererek, topyekün bir mücadele vererek, Atatürk'ün öncülüğünde bu mücadeleyi başarıya ulaştırarak bugünlere yeni bir cumhuriyetin kurulmasını sağlamıştır. Türkiye yok olma süreciyle karşı karşıya kaldığı bu badireden de atlatmayı, badireyi de atlatmayı bilmiş ve bugün için dünyanın sayılı ülkeleri arasında gösterilen Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmayı başarmıştır. Bunun için Cumhuriyetimizi, devletimizi kuranlara, bunun için mücadele eden başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere bütün milletimize, bütün şehitlerimize rahmet ve minnetlerimizi sunmak istiyoruz. Bu Büyük Millet Meclisi'nin kurulması, bu yeni devletin Büyük Millet Meclisi üzerine bina edilmesi, Türkiye'nin bugün muasır medeniyetler arasında yer almasını neden olan en büyük faktördür. Çünkü meclisin kurulması demek demokrasinin kaynağını oluşturmak demektir. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi'nin kurulması yeni devletin, yeni ülkemizin halkın iradesine, egemenliğine dayanan bir yapıyla devam edeceğinin göstergesi olmuştur.
Şimdi Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'un 23 Nisan'la ilgili bir çağrısı var. <clears throat> Saat 21'de İstiklal Marşı okunacak balkonlardan. Öncelikle siz katılım gösterecek misiniz? Ve sizin mesajınız ulusal olarak nedir bu ekranlar aracılığıyla?
Biz Hak-İş Konfederasyonu olarak daha önceden de bu sürece katılacağımızı açık ve net olarak söylemiştik. Hatta teşkilatımıza çağrımızı yapmıştık. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'un çağrısını ve davetini son derece önemli buluyoruz. Bu davet bütün toplumu kucaklamanın, birlikte heyecanını duymanın, ülkemizin geleceğini birlikte şekillendirmemizin bir aracı olarak görüyoruz. Dolayısıyla biz çalışanlar olarak, işçiler olarak da, emekçi kesim olarak da tabii ki buradaki yerimizi ve rolümüzü en iyi bir şekilde ortaya koymak istiyoruz. Biz konfederasyon olarak bu çağrımızı teşkilatımıza yaptık. Bugün itibariyle de bu çağrımızı bütün teşkilatımıza yeniledik ve basınla da bunu paylaşmış bulunuyoruz. Biz 23 Nisan akşamı saat 9'da bütün teşkilatımızın kendileri, aileleri, belki çevresiyle beraber saat 9'da söylenecek İstiklal Marşı'na coşkuyla, bayraklarıyla eşlik etmelerini istiyoruz. Bu çağrımızı yeniledik ve burada sizin aracılığınızla da bu çağrımızı yeniden gür bir sesle yenilemek istediğimi belirtmek istiyorum. Burada önemli katılımcılık önemli. Demokrasi birlikte yapılan ve bizim için yapılan bir uygulamadır, bir anlayıştır. Dolayısıyla bu çağrı, Meclis Başkanımızın bu çağrısı yine bizim için olan meclisimizi yine birlikte katılımla kutlamanın en güzel yolu olarak düşünüyoruz. Onun için biz de bütün konfederasyon olarak ve teşkilat olarak bu çağrıyı uyuyoruz ve en etkin bir şekilde katılacağımızı belirtmek istiyorum.
Zor günlerden geçiyoruz diyoruz. Her gün anlatıyoruz aslında bu nasıl günlerden geçtiğimizi ve kısıtlamalardan geçiyoruz. Ayaktayız, mücadele ediyoruz, doğru. Ancak biz de ulusal kanal olarak bu mücadelenin içerisindeyiz Sayın Yıldız. Siz de farkındasınızdır ki doğru haber vermek çok önemli. Yanlış haberler ve bilgi kirliliğinin önüne geçmek için ulusal kanal canla başla mücadele ediyor ve en doğru haberleri izleyicilerine ulaştırıyor. Bu kapsamda tabii ki biz de mücadele ediyoruz ve bir dayanışma kampanyası başlattık. Siz neler söylersiniz kampanyamızla ilgili?
Şimdi biz bu süreçte, bu zor süreçte konfederasyon olarak hepimizin daha gayretli, daha istikrarlı, daha düzenli olarak ve bütün önlemlere uyarak mücadelemizi sürdürmemiz gerektiğine inanıyoruz. Biz kurallara uyarak bu süreçten geçtiğimiz gibi yarınlara da hazırlanmamız gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah bu sürecin önemli bir kısmını el birliğiyle geride bıraktığımızı düşünüyoruz. Hükümetimizin de önemli önlemler aldığını düşünüyoruz. Burada hepimizin, bütün kurumlarımızın bu süreçte ayakta kalması gerekiyor. Nasıl biz sendikalar olarak ayakta kalacaksak, sizler medya kuruluşları olarak ayakta kalmanız gerekiyor. Dolayısıyla hepimizin hem bu süreçte hem de bu süreçten sonra daha da güçlü olarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki hepimizin zorlukları var. Çalışma hayatıyla ilgili zorluklara dikkat çekiyoruz. İşte kısa çalışma ödeneğinden ücretsiz izinlere karşı uygulanacak önlemlerden bahsediyoruz. Tabii sizler için de zor bir süreç. Sizleri de takdir ediyoruz. Medya nasıl sağlık işçileri bugün en ön plandaysa, işçilerimiz en plandaysa medya da son derece önemli. Sizin de bu zorluktan başarıyla çıkmanızı diliyorum. Ve sizin de güçlenerek yolunuza devam etmenizi diliyorum. Çünkü ulusal kanal önemli bir görevi görüyor. Özellikle de bu süreçte meclisimizin kuruluş yıl dönemi demokrasi, milli irade ile ilgili önemli bir sürece eşlik ediyor. Dolayısıyla kampanyanızın doğru olduğunu düşünüyorum. Size bu konuda başarılar diliyorum. Ulusal kanalın bu süreçte de başarıyla çıkacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi ki katıldınız gün ortasına. Hak İş Genel Başkan Vekili Sayın Osman Yıldız gün ortasına bizlerle birlikte oldu. Önemli açıklamalar yaptı. Güzel düşüncelerini bizlerle paylaştı.